Merhabalar. Bugünkü videomuzda size ortanca nasıl renk değiştirir, yöntemleri nelerdir, en başarılı yöntemler nelerdir ve hangi mevsimlerde bu yöntemler uygulanır, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bakın, bende çok güzel bir ortanca var. Özellikle çok yıllık bir bitki bu. Uzun zamandır bende. Kışa doğru sonbaharda bunu bir güzel buduyorum. Yazın tekrar bu hale geliyor. Yerim ufak olduğu için bu boyda tutuyorum. Yoksa daha büyütebilirdim yani. Ama yerim az olduğu için bu boyutta tutuyorum. Öncelikle ortanca videomun altına gelen en çok yorumlardan, sorulardan biri de bu ortancaların rengi nasıl değiştirilir? Öncelikle iki tane farklı yöntem var. Birincisi aşı. Atıyorum mavi ortancayı getirip bunu aşılayabiliyorsunuz ama oldukça zahmet isteyen bir olay. Herkes de bu aşılamayı yapamıyor. Onun yerine bayanlar genelde gıda boyası veriyorlar. Örneğin pembe. Bakın bunlar pembe. Mavi bir gıda boyası verdiğiniz zaman bu mavilikler yaprağa da geçiyor. Yapraklar da mavi oluyor. Çiçekleri de pigment pigment mavi oluyor. Tam mavi olmuyor. O yüzden size ben gıda boyası vermenizi önermiyorum. Zaten verim alamayacaksınız. Bitkinin yakında öldüğünde fark edersiniz yani gıda boyası verdiğinizde. Yarın çok güzel mavi bir ortanca türü buldum. Ondan bir dal alıp buna aşı yapmayı deneyeceğim. Buna aşılamayı deneyeceğim. Aşılama süresi ortalama 20-25 gün tutuyor. Tabii tutarsa şöyle kalın bir dala aşılama yapacağım. Bakın şöyle yeşil değil de bakın şurada alt dallarda şöyle kalınlıklar var. Bakın görüyorsunuz bu koyulaşan artık ağaçlaşan dallarına yapacağım aşıyı. Çünkü bu yeşillerde muhtemelen tutmayacaktır. Ama bu alttaki kalın olan ağaçlaşan dallarına mutlaka yarın bir mavi ortanca aşısı yapacağım. Bu aşıyı yaptıktan sonra size çok güzel bir video da hazırlayacağım. Yani A'dan Z'ye ne lazım, nasıl yapmanız gerekiyor hakkında bir video hazırlayacağım. Bunu da izleyerek bilgi edinebilirsiniz. Ama gıda boyası vermemenizi tekrar öneriyorum. Çünkü emek verdiğiniz ortancalarınızın hepsi ölebilir. Bunu tavsiye etmiyorum size. Yarın çok güzel bir aşı videosuyla, bakın şu dalın kalınlığına, çok kalın bir dal. Bunu yarın nasipse aşılarız. Buna çok güzel bir aşı yaparız. Güzelce size anlatırız videoyla. Bu aşıları Mayıs, Haziran aylarında yaparsanız daha verimli olacaktır. Bu ortancalara kalem aşı yapacağım. Göz aşısı yapmayacağım. Göz aşısı çünkü gözler pek verimli değil. Yeşil tarafından göz alalım dediğim zaman kabuğu daha sertleşmediği için dal komple kopuyor ve verimli olmuyor. O yüzden bunlara güzel kalem aşıları yapacağım.
Bunları da yarınki videomda sizlere aktaracağım. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Sizin de sormanız istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Veya kanala abone olup yeni ortanca videolarından, ortanca bakım videolarından, bitki coşturan toprak türleri, bitki coşturan tarifleri gibi bir sürü tarif veriyorum. Bitkilere iyi gelen mineraller hakkında bilgiler veriyorum. Kanala abone olup kanalımı takip edebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Yarınki ortanca aşılama videosuyla görüşmek üzere. Hayırlı günler.